Ben halk ozanı Ahmet Poyrazoğlu, Kültür Bakanlığı'na kayıtlı ozanlardanım. Ee, sanatım ozanlık, mesleğim öğretmen. Van Erciş doğumluyum. on iki on üç yıl önce Zeytinburnu'na geldim ve buradan hiçbir tarafa ayrılmadım. Zeytinburnu sevdim. Tayinim buraya çıktı, naklim. Burada ikamet etmekteyim. Küçük yaştan beri ozanlık yapıyorum. Türkiye çapında ve yurt dışında çeşitli programlarım olmakta. Beş albümüm var, iki sinema filmim var. Şu anda hala Zeytinburnu'ndayım ve şölenlere, aşk şölenlerine, festivallerine devam etmekteyim. Ayrıyeten T R T Müzik'te de programım devam etmektedir. Efendim, Zeytinburnu hakikaten e, çok maneviyatı güçlü bir yer tarihe baktığınız zaman. Buranın irşad eden erlerinden birisi de aynı Mevlana gibi, Yunus gibi e, Seyit Nizam Hazretleri var. Ömer Arısoy Bey başkan seçildi ve seçildikten sonra da daha da çok Zeytinburnu çehresi yollarıyla, caddesiyle, parklarıyla çok güzel bir düzen aldı. Kendisini selamlıyorum.